Bu videoda karikatürist, tiyatro ve sinema oyuncusu Altan Erbulak ile ailesinin ilginç öyküsünü anlatacağım. on dokuz yıllık karikatürist, on dokuz filmin oyuncusu, bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz altmış iki tiyatro sezonunun en iyi aktör armağanını kazanan Altan Erbulak'ın, kendisinin yanı sıra hem eşinin hem de kızının adı Altan. Kısaca bir evde üç Altan olarak yaşıyorlar. Altan Erbulak, hikayesine başlamadan önce şöyle bir soru sorduk. Eşinle adı Altan olduğu için mi evlendin? Evlenmemizin adımızla ilgisi yok, diye cevap verdi ve şöyle devam etti. Ressam Firuz Aşkın iyi arkadaşımdı. Beraber çalışıyorduk. Bizim hanım da Firuz'un kız kardeşidir. Bir gün çalıştığımız yere geldi. Daha adını bile duymadan, görür görmez evlenmeye karar verdim. Fakat adı, benim gibi Altan çıktı. Nikah törenimize Altan Karındaş ile Altan İlkin şahit olarak geldiler. Nikah memurunun adının da Altan olmasını isterdim. Aradık taradık, İstanbul'da Altan adında bir nikah memuru bulamadık. Ama kızımın adını Altan koydum. Oğlum da olursa onun da adını Altan koyacağım. Bu kadar çok Altan karışıklığa sebep olmaz mı? Sorumuza ise, niye olsun? Biz evde birbirimizi hiç karıştırmıyoruz. Türk tarihine bakın. Sadece Osmanlı padişahları arasında bile beş tane Mehmet var. Hiç karışıklık oluyor mu, diye yanıt verdi. Karikatüristliğini de biraz anlatsana, diyoruz. Anlatıyor. Karikatür çizmeye çocukken başladım. bin dokuz yüz kırk üç yılında on dört yaşımda Marko Paşa dergisinde ilk karikatürüm yayımlandı. Ondan sonra Çocuk Sesi, Doğan Kardeş, Hafta, Akbaba, Karikatür, Tef ve Pazar dergilerinde karikatür çizdim. bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz elli üç arası Vatan, bin dokuz yüz elli beş yılından sonra Yeni Sabah'taydım. Altan Erbulak, tiyatro hayatının nasıl başladığını da şöyle anlatıyor. bin dokuz yüz elli beş yılında amatörce tiyatroya başladım. Karım da benimle aynı piyeslerde oynardı. Gogol'ün Bir Evlenme adlı oyunu, cep tiyatrosunda ilk oynadığım piyestir. Üç yıl arka arkaya, bir dahaki sefere bırakacağım, diyerek sahneye çıkıyordum. Fakat olmadı, tiyatro beni bırakmadı. Sonrasında da filmler geldi.
Altan Erbulak oyuncaklara, çekici ve gösterici sinema makineleri ile fotoğrafa da çok meraklı. Resim ve karikatür çizmediği zamanlar uzun filmler çekiyor. Sonra bunları karısına, kızına, dostlarına gösteriyor. Biz çocukken oyuncakla oynamadığımız için oyuncaklara hasretiz. Kızıma Almanya'dan gönderilen oyuncaklarla daha çok ben oynuyorum. Bu yazı, Ses Dergisi'nin sekiz Eylül bin dokuz yüz altmış iki tarihli sayısından alınmıştır. O arada Altan Erbulak'ın kızı Altan Erbulak, on altı yaşındayken, mahkeme kararıyla adını Ayşe olarak değiştirmiştir.